سلجوق بيرقدار اسم ذاع صيته في تركيا، لا لأنه أحد الفنانين المشهورين أو لاعبي كرة القدم المحترفين، بل لأنه مبتكر طائرة بيرقدار التي كان لها دور بارز على الساحة العسكرية الإقليمية والدولية. بيرقدار هو إفراز لسنوات عديدة من الاهتمام والرعاية من قبل الدولة التركية بالمبدعين والموهوبين من مختلف الأعمار والشرائح، وهو بدوره كان حاضرا في معرض تكنوفيست للتكنولوجيا لنقل ما تلقاه من الدعم والرعاية لجيل المستقبل.
Teknofest'i ülkemizin milli teknoloji hamlesini tüm toplumla birlikte paylaşmak için yaptık. yediden yetmişe toplu bir seferberlikle bütün milletimizin buna ortak olması için yaptık. Allah'a şükür bugün üçüncü yılında, ilk yıl beş yüz elli bin misafirimiz olmuştu. İkinci yıl bir milyon yedi yüz yirmi bin misafirle dünyanın en büyük etkinliği oldu. Bu yılda pandemi kapsamında sadece yarışmaları düzenledik. Teknofest'te büyük havacılık gösterileri, e, fuar sergileri, bir girişim zirvesi de var. E, bu yıl sadece yarışmaları yaptık. Geleceğin trendini içeren yüz bin öğrenci başvurdu ve beş bin öğrenci en son finalde yarıştı. Büyük bir coşkuyla kutlandı. İnşallah Teknofest bundan sonra hem tüm Türkiye'ye hem de e, zaten yüz yirmi ülke, ülkeden başvuru olmuştu. Bu yılda seksen dört ülkeden oldu. Diğer coğrafyalarda da, İslam ülkelerinde de inşallah yapmayı hedefliyoruz. Sağ olun, var olun. Sizlere de teşekkür ediyorum.
هذا المعرض ضم ابتكارات واختراعات لمواطنين وطلاب أتراك في عدة مجالات عسكرية ومدنية ومن مختلف الفئات والأعمار. شخصيات كبيرة كانت حاضرة للإشراف على المعرض وتقديم الجوائز للمتفوقين. الرئيس التركي رجب طيب أردوغان الذي كان يوقع بيده على الاختراعات، ووزير الداخلية وشخصيات كبيرة أخرى. والي غازي عنتاب السيد داوود جول المعروف باهتمامه بالعلم والمتفوقين أشرف بنفسه أيضا على التجهيز لهذا المعرض.
Teknofest'te olağanüstü bir katılım var. Bu sene geçen seneye göre projelerde yüzde elli artış var. yüz bin civarında proje katıldı ve şu an beş bine yakın da proje burada sergileniyor. Bunun içerisinde yüz tane de Gaziantep'li e, kardeşlerimizin projeleri var. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Burada baktığınızda herkes projesini çok gözlerinin içi gülerek, çok memnuniyetle paylaşıyor, anlatıyor. İnanıyorum ki bunlar ileride bu projelerin birçoğu hayatımızın bir parçasını, hayatımızı kolaylaştıran cihazlar olacak. Ben sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
الدولة التركية ترعى المبدعين والمخترعين مهما كانت أعمارهم أو أجناسهم، وتقدم لهم كل ما يحتاجونه من أدوات البحث والدراسة، وتدعمهم لتطوير قدراتهم على ابتكار وتطوير مختلف أنواع العلوم الطبية والبيئية والعسكرية.
Biz Hazar takımı olarak bu sene iki ayrı kategoride yarışmaya katıldık. Bunlar altı bin metre yüksek irtifa roket yarışması ve üç bin metre orta irtifa roket yarışmasıydı. Ee, Biz bu iki kategoride de katılım sağladık. Ee, Buna yönelik on aylık bir süreç çalışma gerçekleştirdik. on aylık çalışmanın yedi ayı tasarımlar ve e, analizler, hesaplamalardan ibaretti. Geriye kalan üç aylık süreci ise üretimlerden oluşturduk. Üretimler bizim için çok yoğun bir süreçti. Çok e, çaba gösterdiğimiz bir süreçti. Nitekim üretim, üretimlerimizi tamamladık, testlerimizi tamamladık ve Aksaray'a atışlara gittik. E, iki roketimiz de görevlerini tam olarak yerine getirdiler. Yüksek irtifa roketimiz beş bin dokuz yüz elli altı metre irtifayla görevini tam olarak yerine getiren tek roket olarak e, birinci oldu. Bizim bütün alt sistemlerimiz özgün, tamamen ekibimiz tarafından ge- geliştirilen yerli e, yazılımlar, yerli alt sistemler kullanıyoruz. Yine orta irtifa kategorisinde de bu şekilde e, yerli ve e, milli yazılımlar kullanıyoruz, tasarımlar kullanıyoruz.
تركيا أخذت على عاتقها أيضا رعاية طلاب أجانب في التعليم والبحث والتطوير، من بينهم عشرات الآلاف من الطلاب السوريين الفارين من القتل والاعتقال في بلدهم، ذلك البلد الذي تحكمه عائلة الأسد بالحديد والنار، وتحظر على المواطنين حتى التخطيط لأي فكرة ربما تتطور لاختراع ناجح. لا يزال النظام السوري في سوريا يحارب الإبداع والمبدعين بحجة حماية الأمن القومي. أما هنا في تركيا فتحت نفس هذا المسمى تقوم الحكومة التركية بدعم الموهوبين والمبدعين من شبابها في جميع أنواع العلوم، وحتى في أخطرها بصناعة الطيارات المسيرة وحتى في صناعة الصواريخ. من مدينة غازي عنتاب التركية، نور دملخي، حلب اليوم.